Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün dışarıya çıkacağım ve çantam hazırlanıyor, dışarı çantası. İlk olarak bunun içine takımı koyacağım. Takımı koydum. Başka takılar mı koysam? Bir tane de şöyle bir tane sabit. Şunu alacağım arkadaşlar. Bir de bunu alacağım. İçi şöyle ve bunu içine koydum. Tamam, bu hazır da bulursun da buraya hazır olanları atayım. Şimdi bakım malzemelerimi hazırlıyoruz. Şimdi hemen arkadaşlar şuraya aynamı koyacağım. Aynam da böyle arkadaşlar. Hemen aynamı koyuyorum. Ve kapatıyorum. Ya da başka bir şey de mi koysam buraya, sığar mı? Yer kaplamasın. Ve şeyimi koydum arkadaşlar. Dudak stilimi. Şöyle açılıyor. <laughs> Koydum. Ondan sonra tarağımı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle tarağımı koydum. Ondan sonra nerede o? Saç spreyimi alacağım. Bu da az kalmış. Bunu almayayım ya. Benim saçım zaten o kadar da taramıyorum yani. Şöyle bir geçiriyorum. Zaten şuraları çok yumuşak. Keşke elleyebilseniz. Neyse, şimdi bir tane bir adet peçete ve bir adet kolonya. Ya da birimiz yaralanırsa diye önden yardım alacağım. Bu da hazır çantamız. Şimdi asıl geldi ana çantaya. Ana çantamız da bu arkadaşlar. Gözünde ne var? Bir şey yok gibi. Evet, bir şey yok. Buraya şimdi ne koysam? Yok. Buraya bir şey koyamayacağım. Sanırım. Buraya bir şey koymayayım ama ilk öncelikle şu koydum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu koyuyorum. Ondan sonra bir adet popit popit. Ya da popit koymayayım bence arkadaşlar. Gereksiz. Bunu koyayım mı? Ama bu da boyayabilir arkadaşlar, bakın. Bence götürmeyeyim. Şöyle bir zeka oyunu götürüyorum. Sıkılırsam, beklersem. Hatta popit de götüreyim ya. Neyse, tamam. Çantamız.
Şimdi arkadaşlar bu burada hazırda bulunsun. Şimdi arkadaşlar ah. Bu arada arkadaşlar uyarı vermişler Afrika sıcağı diye, yani siz de bence dikkat edin. Şimdi saçımı tarayacağım ama tarak koydum. Evet, neden koydum? Neyse şimdi o zaman birazcık kremlenelim. Arkadaşlar kremini şöyle şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi şunu alıyoruz. Bunu böyle sıkıyorum. Elime de yayılsın diye. Ondan sonra kapatıyorum. Durun be. Heh, şöyle. Şimdi de yayacağım ama gözüme bir çıkarmam lazım. Yoksa böyle bir yandan da aynaya bakıyorum. Tam karşımda ayna varsa makyaj odamda makyaj yapıyorum ve çantamı hazırlıyorum, çektim. Hatta günlük dışarı vlog çantamı da hazırlıyorum olabilir başlık. Arkadaşlar makyajıma bakın. Burada bir tane mavi kalp var. Burada da bir tane mavi kalp var. Aslında mor ve mavi yapacaktım. Bunu arkadaşlarıma da söylemiştim. Ama morunki kelebek ve kalple kelebek bence hiç uymazdı. O yüzden ben yapmadım. Arkadaşlar bu arada onun bu da var. Part iki geldiğinde bunu koyarım belki. Şimdi bir keskin eyeliner çekelim. Değil mi? The eyeliner neydi ayol? Durun be. Tamam aldım. Ucunu ama çok azıcık aldım. Hemen yayarım durun. Daha fazla neydi ayol? Bir yandan yandan bakın. Tam üstüne sürüyorum. Yaydır yaydır. Sí. Are you İspanyol? I know İspanyol. Neydi ayol? Tamamdır. Arkadaşlar yaydım güzelce. Keskin bir olaya. Şunu da yayalım. Aldım. Şimdi bir keskin bir şey yapsak mı? Şöyle yayıyoruz, ondan sonra Allah. Şöyle. Bakayım. Bence oldu.
Ruj süreyim mi? Arkadaşlar. Bence sürmeyeyim. Hatta sarı da yapabilirim diğer rengini sarı ama yıldız. Ben yıldız pek sevmiyorum. Ama diğer de yıldız yapacağım. Galatasaraylı olduğum için e, turuncu yapabilirim sarıyla. Turuncu nerede? Heh, burada. Hadi bay bay. Arkadaşlar kanalıma ve videoma. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi yani altı dakikadır video çekiyorum. Ben iyi ki sevmişsiniz. Siz seversiniz. Ben severim. Hadi bay bay. Diğer seferde görüşürüz.